Türkiye'nin ve Avrupa'nın kadın temalı tek tiyatro festivali olan Kadın Oyunları Festivali iki bin yirmi beş yılının Şubat ve Mart aylarında toplam sekiz kentte tiyatro severlerle buluşacak. Sırasıyla Ankara, Aydın, Bandırma, Konak, Manisa, Muğla, Çanakkale ve Ayvalık'ta gerçekleşecek festivalin her ayağı beş gün sürecek ve her birinde birbirinden farklı kadın temalı beş tiyatro oyunu sahnelenecek. Türkiye ve dünyadaki kadın sorununa en üst perdeden dikkat çekmeye çalışan festivalde titiz bir çalışma sonucu sekiz oyun belirlendi ve her kentte farklı bir seçki oluşturuldu. Festival boyunca toplamda kırk gösterim yapılacak ve festivalde aynı zamanda yine kadın sorununa ilişkin söyleşiler de gerçekleştirilecek.